Herkese merhaba, ben Tani. Biliyorsunuz ki kalıcı ojeyi doğru sürersek uzun ömürlü kullanılıyor. Bugün size baştan aşağıya onun sırlarını göstereceğim. İlk önce kalıcı ojeyi çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi elimdeki kalıcı ojelere 2 hafta olmuştur. Dikkat ederseniz elimdeki kalıcı ojelerin hiçbir yeri kalkmamış ve tertemiz bir şekilde kullandım ve daha da kullanabilirdim. Evet, çıkartmamızı yaptık ve sonrasından törpüyle üzerini düzleştirip tırnaklara şekil veriyoruz. Sonra portakal çubuğu ile kutikul etlerini ittiriyoruz. Ve makine ile etleri kaldırıyoruz. Sonrasından armut frez ucuyla etleri keserek temizliyoruz. Bufferlayıp alkolle temizledikten sonra oje kısmına geçiyoruz. İnce bir kat bez kat sürüyoruz. Çok bile çok dibe girmeden.
Kurutmadan bir damla daha alıyoruz ve düzleştiriyoruz. Ama hepsini tek tek kurutmayı unutmayınız. Sonra kalıcı ojemizi sürüyoruz. Ben bu sezonun trend renklerinden biri olan yeşili seçtim. Çok dibe girmeden ince bir kat sürüyoruz ve aynı şekilde tek tek kurutuyoruz. İkinci katımızı sürmeden önce portakal çubuğuyla etleri tekrar ittiriyoruz ve ikinci katımızı sürüyoruz. Dibe büyük fırçayla girmeyin, ince fırçayla sürerek işinizi daha kolaylaştırabilirsiniz.
Bir de unutmadan kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorum kısmına da bir sonraki videoda ne yapmamızı istiyorsanız, neler öğrenmek isterseniz onları yazabilirsiniz. Ve like atmayı unutmayınız. Devam ediyoruz. İkinci katı kuruttuk. Şimdi de bir parmağıma nail art yapacağız. Beyaz kalıcı oje ile noktaları bırakarak çizgi ile birleştiriyoruz. Her iki tarafına da yaprak çiziyoruz ve kurutuyoruz. Nail art yaptığımız tırnağa ben mat yapmaya karar verdim. Diğerlerini de parlak top coat'la kapatacağım. Ve kurutuyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir şey yaptık. Beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.